Evet, zombi oynuyoruz. Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zombi.
Ama dur bir dakika, önünde vardı. Zaten. Aynı değil o yüzden. Evet, kurmuşsun. Kurdum, evet. Ta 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 ta.
Ta ta. Oynuyoruz mu zombi?
Ta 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 ta.
Ta ta.
Ta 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 ta.
Zombi.
Ta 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 ta.
Ta ta. Ta ta. Aa.
Ne diyor bu, anlamıyorum. Ben zombi değilim. Zombi oynuyoruz. Yok, oynamıyorum. Ben zombiyim ya. Ben zombiyim.
Nurşen teyze peçeten var mı? Zombi.
Gel. Gel lan. Zombi.
<laughs> Ta ta ta. Merhaba, oynuyor mu? Ta ta ta. Zombi. Bir daha oynuyoruz hadi. Biz Çağan'la zombi olalım. Çağan gel.
Evet.
Bak bu oyundan sonra hırsız polis oynuyorum senin için, tamam mı? Ateş. Ateş, bu oyundan sonra hırsız polis oynayalım mı? Ta ta ta. Yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Hadi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20. İki zombi var, daha zor.
Gel zombi. Gel zombi.
Zombi yap.
Bir şey oldu mu? Bileğinde. Geçiyorum. Dur Çınar, Çınar dur. Dur. Bekle. Zombi. Oh.
Lan Arda beni zombi yap. Zombi yap. Arda zombi yap. Arda beni zombi yap dermişim. Arda beni cidden zombi yap.
Çınar zombi yap ona. Zombi.
Dermişim. Ya ben zombiyim zaten. Abi bu hile gibi oldu.
Ta ta ta. Zombi. Tamam. Zombi. Zombi. <laughs> Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
İyileştir. Tuna.